Telefon ters kalmış ya. Helal et.
Neyi bekliyorsun oğlum burada?
Ha, tamam yok sıkıntı yok. Yemek şey soğusun da sen üşüme. <laughs> Tamam. Sen çık ayrıldın mı? Ananın ananın. Niye küfür deyince aklınıza ben geliyorum ya? Ya. Ya. Pardon dur bir dakika pardon. <laughs> Şey ayrıldın mı e, şeyin oradan bizim siteden? Yoldasın tamam neyse.
Abi hoş geldin.
Oo la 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 la. Nasıl denk
Hayırlı olsun abi.
Oo bir milyon.
Ya oğlum ben yoktum ya. Niye bir milyon oldu ya?
Evet.
Bir takipten çıkıp bir daha bir milyon yapsanız olmadı.
<laughs> Sen gittin on beş saniye sonra.
Ne zaman oldu? Hadi lan.
Aynen.
Vay arkadaş be. Ulan bir milyon
Twitch'e dön abi, Twitch'e dön. Twitch geliyor. iki milyon.
Yok lan o gelmez hemen. Nereye geliyor?
Abi dokuz yüz doksan dokuz oldu.
Oo, oo.
Oh my god.
Oğlum uygulamaları yükleyin analarınıza babalarınıza.
Hatta bildirim gider daha güzel olur.
Böyle bir atım olsa.
Bekle öyleyse.
Ben getiriyorum, getiriyorum.
Oo.
sekiz K'ya yakın.
İşte beğendiğin at.
At hırsızlığına da mı başladın elinin hamuruyla?
Ya geçen gün arkadaşlar çok büyük bir beetle, böyle bu kadar bir böcek. böyle, Ya böcek işte.
Beetle ne abi?
Böcek.
Büyük ama. Ulan çıktım tam şuranın ortasında duruyor tamam mı? Böyle duruyor orada. Elimde de su vardı. Suyu önüne döktüm. Hani o kadar temiz kalpliyim ki böceğe su veriyorum. Harbiden suyu önüne döktüm. Üç adım daha öteye gittim. Şu direğin yanına geçtim. Kolumu da dayadım, sigara içiyorum. Ayağımda da terlikler var. Aradan böyle bir on beş yirmi saniye geçti. Geri adım bir attım. Paş diye bir ses.
This is my gravestone for my favorite road.
Abi ayağı bir kaldırdım o. Böyle dönüyor amına koyayım. Ulan hayatı orada sorguladım biliyor musunuz? Yani az önce su verdiğim hayvana bu kadar geniş alanda teşekkür etmeye ayağıma gelmiş. Ben <laughs> nereden göreyim? Yani burası kaç metrekare alan? Sen şurada suyu içip benim ayağımın altına niye geliyorsun ya?
Belki de sarılmak istemişti be. Bunu harbi espri için yapmıyorum. Annemle konuşmuştum. Fulya abi demiş ki annenin ellerinden öperim. <laughs> Ben ki, abla annem senden beş yaş büyük.
Ama ben onu anne... Ya. Ama bir dakika, ben anne olduğu için dedim.
Ay.
Ya, ya Tuğkan hep senin yüzünden oldu bunlar ya.
Ne, ben bir şey yapmadım ya. Bana sadece bundan bir buçuk sene önce benim yaş takıntım vardı dedi. Ağzına sıçtım ortada. Bu kadar yani. Ama
hiç söylemeyecektim.
Tamam bak gerçek yaşımı artık, lütfen.
sonuç olarak artık Üstünü değil kendi orijinal yaşını kabullendin. Farkındasın ve bu bir tedavi süreciydi.
Tamam. Sen tamam kendi yaşımı söyle artık lütfen.
otuz sekiz.
Benim yaşım. Ya.
Ha!
Surprise!
Aldım aldım.
Hayır. Ya böyle bir ölüm anı yok ya. Birbirimizden korkup rahatlayıp sonra
Ya onu açmayaydın ama.
Of.
Yurt dışında bir uçaktan aynı anda bir kapıdan Brad Pitt, bir kapıdan Engin Akyürek insin. Kadınlar Brad Pitt'i bırakıp Engin Akyürek'e koşarlar dedi.
Allah'ıma Brad Pitt'e koşarım. Açarım kapıları hazırım dünden. O sen olsan bari, sen olsan bari o. Yatarım oraya.
Ya ben de bu oyun ya.
Abi kamerayı ayarın iyi mi şu an? Biraz daha yukarı falan kaldıralım mı?
Ya dikleştirebilirsin biraz daha kamerayı. Yok, yayın kamerası değil abi oraya. <laughs> Oyunun kamerası abi.
Sikerim bak. Oza oyunun kamerası kamerası değil. Allah Allah. Nereden kaldıracağım oyunu kamerasını?
Ayarlara gir. Ayarları.
Ulan babama bir şey anlatırken gibi hissediyorum kendimi ya. Burada şey var bu arada, öyle artı on sekiz oyunlar da var ha.
Vallahi
Böyle bayağı dokunuyorsun mokunuyorsun.
Hadi
Ha, memeye bir vuruyorsun sallanıyor falan.
Nerede onları versene.
Başından ben takımıma güvenmem, kendime güvenmem, ben base'imi kaybederim diyen varsa çıksın gitsin kardeşimle.
Ben kendime çok güveniyorum.
<laughs> Herkes gidiyor.
Ama
Herkes alt F dört atsa bir Tuğkan abi kalsın.
Tuğkan abi kapattı mı oyunu?
Çıktı çıktı.
Observer değil mi?
Bana gelin hepiniz bana gelin.
Allah
Ne yaptım abi?
Abi oyun oğlum amına kodum kapısını kapatsana.
Kapatmaya gittim abi, kapıdan çıktı.
Tamam tamam bir dakika bir dakika. Kordi.
Hala bitmedi.
Tamam koşuyorum.
Koşun bezlerine koşun.
Ama ghostluyorsanız götünüzü sikerim ha.
Zikra Utku'yu bizim ekibe getiren adam, bizi tanıştıran adam.
Yani bu arada abi hiçbir şey yapmamış bile olsa Utku'yu getirmesi bile Allah razı olsun.
Evet, yani-
Öyle söylenir mi oğlum?
Utku iyi ya, Utku iyi.
En güzel şey de bir senedir Zikra yaptırmak istediğim bir hava durumu durumu vardı. altı ay falan ben de sabahladım onunla. Çözmeye çok çalıştık. Utku geldi. Dedik ki ya bizim hayalimizde bir şey var. Nedir abi dedi. Dedim şu hava durumunda bir sıkıntı var. üç dakika geçti abi hallettim dedi. Böyle bir Zikra'ya bir sövesim geldi ama hani o kadar çok emeği var ki sövemedim de. Dedim ki iyi eline sağlık dedim. Biz Utku'yla ayrı odaya çıktık. Zikra kaldı öyle. <laughs> Şaka yapıyorum ya. Abi bir ok sıktı.
Çok mu sıktı?
Kim ok sıktı? Amına korum bak. Kordi. Şu, Kordi şu odunları aldı. Git götür Allah'ını seviyorsan çok korkuyorum ya. Arkadan da yarım limon.
Abi zeytinyağını tereyağı yaz. üç kaşık da mısır unu ekle kuymak yapalım. Vallahi bak.
Tamam yeter yeter oğlum zaten yeteri kadar iğrenç bir karışım ya. Oğlum Eightborn'la ilgili soru sorun dedim. Sarı oğlancı mı diyorsun ya?
Abi eightborn hakkında bir açıklama var mı? Evet arkadaşlar. eightborn hakkında bir açıklamamız.
Evet, tamam hadi Eight, eightborn hakkında açıklama yapalım. Tamam ne, ne gibi bir açıklama bekliyorsunuz arkadaşlar?
E
Bakın gündemimiz eightborn. Bu aralar biz off stream'deyken sürekli eightborn hakkında konuşuyoruz. Hadi bakalım. Saru gay diyorlar.
<chuckles> Onu ben de okudum.
<laughs> Arkadaşlar onu az önce ben şaka olsun da yaptım.
<laughs>
Yani Saru'nun gay olduğunu olabilir bu arada. Anormal bir durum değil. Hani belki doyumsuzluğa ulaşır.
<chuckles> Onu ben de okudum.
<laughs> Sen gıdıklanıyor muydun bakayım?
<laughs>
Yapma dur.
He gıdık gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı gıdı. Hop yatırırım buraya gıdıklarım vallahi bak. Öyle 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 öyle.
Yo, değildi.
Ne de değildi.
Sen doyuramamışsın
<laughs>
<laughs>
demek ki yani. Ne desin şimdi adam burada?
Bilmiyorum, belki fa- farklı yollara gitmek istiyor adam. Farklı tadlar tadmak istiyor. O böyle lan bayılıyorum lan sana aç bakayım dediği zaman Altan'ın poposu çıkıyor mesela. <laughs>
Leopar desenli boxer'ı unutmadık. Ses düzelmedi mi ya?
Lazım herhalde.
Bende iyi geliyor.
Ya bilmiyorum pıt pıtlamış.
Ya, ara arada pıtlıyor da çok şey değil, hani, rahatsız etmiyor.
Böyle iki dakikada bir Fulya abla osuruyormuş gibi düşün.
Ya,
Ya
Bu biraz ağırdı oğlum.
Allah Allah! Yani
<chuckles>
siz var ya bak kırk kırk yaşındaki kadınla nasıl konuşmanız gerektiğini
gerçekten inanılmaz ya.
Harbiden oğlum.
Tuğkan!
bilmiyorsunuz.
Abi.
<laughs>
<laughs> Terbiyesizlik yapmayın. Anladın mı? Burada her şeyden önce ben buna müdahale ederim. Ayıp denen bir şey var. Anı yayını mı? <laughs> Hayır lan, erken açınca niye anı yayını algılanıyor ya? Bu saatte ne yayın abi? Abi hayır, niye erken açtın bugün? Bazen insan erken gelebiliyor. Yani hayatta böyle şeyler yaşanabiliyor. Ben de bugün erken geldim sizin için.